Selamünaleyküm. Hayırlı günler. Hayırlı haftalar diliyorum. Engelli annesiyim arkadaşlar ben. Adım Melek Çoban. İstanbul Pendik'te yaşıyorum. Beni yani sesimi duyuyorum. Cumhurbaşkanım, başbakanlarım. Sesleniyorum. Ben Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyorum. Türkiye'nin vatandaşıyım. Allah rızası için sesimi duyun arkadaşlar, abilerim. Ben iki bin sekizde kemik erimesi nedeniyle ayaklarımı kaybettim. Şöyle ayaklarım yok benim. Ayak, iki ayaklarımı kaybettim. Kemik erimesinden nedeniyle. Üç tane evladım var. Ben kendim için hiçbir şey istemiyorum. Ben evlatlarım için destek istiyorum. Ben iki bin sekizden beri akülü arabaya muhtaç kaldım. İhtiyaç kaldım. Akülü arabasız hiçbir şey yapamıyorum. Hiçbir yere gidemiyorum. Ne yemek yapabiliyorum, ne çocuklarıma bakabiliyorum. İki oğlum bir kızım var. Allah düşmanın başına nasip etmesin. Elden ayaktan eksik etmesin arkadaşlar. Yani çok zor. Ben dört sene önce belediyeden akülü araba aldım. Allah razı olsunlar. Rabbim devletimize zeval vermesin. Ama arabam bozuldu. Arabam bir geliyor bir gidiyor. Arabamın bu beyni patladım duruyor. Terledim duruyor. Tekerlekleri çok yırtıldı. Eskidi. Tekerlekleri eskidi. Arabam bir duruyor bir gidiyor. Şöyle diyeyim, göstereyim size. Yani görünmüyor. Ha şöyle. Arabam eskidi arkadaşlar. Yırtıldı. Demirine bakın arkadaşlar. Allah rızası için tekerleklerinizi, tekerleklerine bakınız. Çok zor durumdayım. Kolları birden battı. Şu kol battı, şu battı. Zar zor idare ediyorum. Allah rızası için sesimi duyanlar, abilerim, ablalarım, Büyükşehir Belediyesi'ne başvurdum. İnceleme dediler. Arayacağız dediler. Hala da aramadılar. yirmi gün oldu arayalı. Her yeri aradım. Sadece benim bir evde bakım maaşım var. Eşim çalışıyor ama yetmiyor. Eşim şeker hastası var, organ yetmezliği var. Benim de var şekerim, tansiyonum, kemik erimem. Ben yani e, şarj aletli akülü araba istiyorum. Hiçbir şey istemiyorum sizlerden. Allah razı olun. Ne olursun lütfen. Sesim gitsin, sesim duyurun arkadaşlar. Allah kimsenin yani göstermesin. Çok zor durumdayım. Allah kimseyi darda koymasın. Çok pahalı bu arabalar. on beş bin T L'den başlıyor. on bin, on beş bin T L. Gücüm yok. Kiracıyım. Zor durumdayım arkadaşlar, abilerim. Lütfen sesimi duyan, duymayan varsa duyurun. Ne olursunuz Allah rızası için gönlünüzden ne geçerse destek istiyorum, yardım istiyorum. Bakın ben böyleyim.
Böyle bir anneyim. Benim e, buradan buraya kadar platin var. Ellerim böyle, kolum böyle, ayaklarım böyle arkadaşlar. Allah'a şükür olsun. Yine de evlatlarıma bakmaya çabalıyorum. Allah kimseyi göstermesin. Kimse elden ayaktan eksik etmesin. Gönlünüzden ne geçerse yardım istiyorum, destek istiyorum. Akülü araba istiyorum, şarj aleti istiyorum. Her şey çok pahalı. Ne olursunuz yalvarıyorum. Sesimi ses olun. Gönlünüzden ne geçerse, ne koparsa yardım istiyorum. Hakkınızı helal ediniz. Kusuruma bakmayınız. Yani çaresiz olmasam, zor da olmasam çıkmam, yazmam, demem. Allah kimseye göstermesin arkadaşlar. Allah sizleri sağlık nasip etsin. Huzur, mutluluk, bereket nasip etsin. Elden ayaktan eksik etmesin. Sesimi duyan olursa abilerim, ablalarım, kardeşlerim az da olsa destek olursanız çok sevinirim. Allah razı olsun. Hakkınızı helal ediniz. Hayırlı akşamlar diliyorum. Hayırlı günler diyorum. Rabbimin bereketi üzerinizde olsun. Selametle.